Merhaba arkadaşlar, geçen sezon sizlere Süsen'in annesinin 4. sezonda geleceğinden bahsetmiştik. Geçen sezon çok büyük vedalar yaşandığı için, senaristler Süsen'in annesini diziye daha erken dahil etmeye karar verdiler. Bu yüzden yapım, Süsen'in annesi için birçok kişiye teklifler yapmaya başladı. Şu an Süsen'in annesinin hangi oyuncunun canlandıracağı belli değil. Fakat başarılı bir oyuncunun, Süsen'in annesini canlandıracağı bekleniyor. Sizlere geçen analiz videolarımızda ise, Lidya'nın geleceğini ve Lidya'nın Ömer'den hoşlanacağını söylemiştik. Birçok kişi Lidya'nın bu sezon konuk oyuncu olduğunu ve iki bölüm içinde Lidya'nın diziye veda edeceğini söylemişler. Fakat Lidya dizide konuk oyuncu değil, kalıcı oyuncu olacak. Büyük ihtimalle Lidya sevilirse, Lidya sezonun sonuna kadar Kardeşlerim dizisinde yer alacak. Suzan ise, Sado bıçaklandıktan sonra, frenlerin neden bozulduğunu araştırmaya başlayacak. Sizce Suzan kazanın Şevval yüzünden olduğunu öğrenebilecek mi? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.